Efendim reklamların ardından sizlerle tekrar beraberiz. Konumuz güzel, evlenmeyi düşünenler, evlenmeyi hayal edenler ya da ben evliliğe acaba ruhen ve çevresel olarak, ailesel olarak hazır mıyım diye düşünenler için kaçırılmayacak bir program tavsiye ediyoruz şimdi. Hülya Hanım hakikaten verdiği bilgilerle hem mesleki donanımıyla hem de aslında yaşam tecrübesi içerisinde bundan önce gördüğü, duyduğu, aldığı o kadar değişik bilgiler var ki onları bize aktarıyor. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz ve reklama girmeden önce Yeşim'in sormak istediği bir soru vardı. Hemen reklama girdik, konu bölünmesin diyeyim, ben sözü ona bırakayım.
Teşekkür ederim. Hani 25 dedik ama tabii tüm Türkiye'yi siz baz alarak konuşuyorsunuz.
Tabii ki.
25 tabii ki hani İzmir'de yaşayan biri için 25 bana göre çok erken.
Tabii. Çok erken.
Ama hani o süre içerisinde ben hani 30-35 gibi düşünüyorum. Belki de olgun olabilmek adına, tecrübe edinmiş olabilmek adına. Çünkü erkek olmanın bir sahiplenici ya da derleyici, toplayıcı bir kadın özelliğinden çok farklı bir hani bir baba olabilmesi için öncelikle o olgunluğa erişmesi gerekiyor. Bunlar da biraz da tecrübeyle de alakalı herhalde. Şimdi 25 yaşındaki bir genç için tabii bunlar çok zor diye düşünüyorum.
Sorumluluğu taşıması da zor.
Yaşanmışlıklar da tabii taşıması da zor. Ve tecrübe edinmesi adına da 30'lu yaşlar çok daha iyi gibi. Hani mesela hep biz toplumda şu söyleniyor. Ya erkek adam sonuçta istediği zaman baba olur deniyor. Hani evlilik artık hani biraz da baba olmak, çocuk sahibi olmak, aile olmaktan çok çocuk sahibi olabilmekle bağdaştırılıyor. Nasıl olsa o olur. Ama kız çocukları için öyle değil. Hani belli bir yaş, işte doğum yapılabilecek yaşın işte hani o sınırları geçmemek adına bayanlar daha çok stresli oluyor belki de. Hani evde kalma korkusu artık zannediyorum ki hani İzmir'de yok böyle bir şey ama Türkiye'de tabii ki bu tarz tacizler en azından oluyor. Ama erkekler için hani olgunlaşmak için biraz daha 30'u devirmek gibi geliyor bana. Siz ne dersiniz?
Şimdi evde kalma şeyinden başlayayım. Olmadığını mı düşünüyorsun? Belli bir yaştan sonra mutlaka genç kızlarımıza bu konuda baskı yapılıyor.
Ben olmadığını düşünüyorum.
İşte ne zaman evleniyorsun, yok mu bir şey?
Tacizler sürüyor.
Zaten evlendikten sonra da işte yok mu bebek? Hep bu tür şeyler devam edip gidiyor. 30 tamam ama 35 bana göre biraz daha ilerlemiş bir yaş. Neden? Bu sefer çocukta problem çıkıyor. İşte çocuk 20 yaşına geldiğinde siz 55 yaşında oluyorsunuz. Çocuk 10 yaşına geldiğinde 45 yaşında oluyorsunuz. Yavaş yavaş artık yukarıya doğru çıkıştan inişe geçmeye başlıyorsunuz. O çocuk gidip futbol oynamak istiyor. Baba yoruluyor.
Hı hı.
Ondan sonra bu tür şey mesela benim gördüğüm şeylerde, hatta bir kere ben de o hatayı yapmıştım. İleri yaşlarda bir baba gelmişti. Ben de babası ne zaman gelecek diye sormuştum. Tabii tamamen bir gaftı o. Ondan sonra babası olduğunu öğrendim. Güldü zaten beyefendi de. Alışıkım ben bu duruma dedi.
Alışmıştır adam.
Babası benim dedi. Biz geç anne baba olduk. Annesi de biraz sonra gelecek dedi. Hakikaten annesi geldiğinde o da ileri yaşlarda anne olmuş bir hanımefendiydi. Bir de 35 yaş diyorsun. Genellikle Özellikle batı çevresindeki aynı yaş gruplarında olsun istiyorlar. O zaman 35 yaşında bir bayanın çocuk sahibi olması da zorlaşmış oluyor. Yani 30'lu yaşlar aslında her iki çift içinde, cins içinde bence iyi diye düşünüyorum. Tabii burada yaştan çok gerçekten duygu yaşı. Bazen 40 yaşında oluyor da çocuk oluyor. Ya ben çok görüyorum. Aa diyorum, sizin 2 tane değil 3 tane çocuğunuz var. Baba da tamamen bir çocuk olmuş oluyor. O sorumluluğu edinememiş oluyor. Bu biraz aileni yetiştirme tarzından. Ne yazık ki ben şimdiki çocukları ve gençleri gördüğümde onların evliliklerinin nasıl olacağını çok düşünüyorum. Çünkü o kadar hazırlokçular ki her şey altın tepside o kadar sunuluyor ki onlara. Su istiyor, suyu eline geliyor. O kızın, oğlum git veya kızım git sen suyunu al iç demiyor kimse.
Peki, telefonumuz varmış. Telefondaki izleyicimizi bekletmeyelim ve hemen alo diyelim kendisine. Hoş geldiniz.
Alo.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Allah şükür sizler gördük daha iyi olduk ya. Şimdi
Biz de olduk be ya.
kadın hakları, kadın hakları diyorsunuz. Mesela kadınlar bakanlık var, bilmem ne var. Kadınlara bu kadar mesela imkanlar veriliyor. Ama bayanlar da biraz şımarıyor gibi geliyor bana.
Ne var mesela? Somut olarak bir şey söyleyin.
Diyelim ki eve geldi bir erkek. Mesela ütü ütülemiyor, bilmem ne etmiyor. Bazı mesela şeyler oluyor.
Evet. Sizin şikayetiniz ne? Yani sen niçin bağlandınız?
Kadınlara bu kadar hak verdiğiniz halde kadınlar bazı görevini yapmıyor bence.
Yapmıyor diyorsunuz.
Evet.
Peki o zaman buradan kadınlara seslenelim, görevlerimizi yapalım.
Evet.
Olur.
Teşekkür ederim.
Peki, saygılar.
Devamlı sizi izliyorum ben.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Oldu iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Evet, şimdi ben de şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Bu evlilikte erkekle kadınlar beni şöyle yetiştirdiler ya da biz çoğumuz şöyle yetiştik. Kadın erkek arası belli bir yaş olmalı. İşte kadın doğum veya kadının fiziki yıpranması erkeğe göre biraz daha fazla olduğu için arada belli bir yaş olmalı dediler. Bu akran olabiliyor. Bazen kadın birkaç yaş büyük olabiliyor. Bu biraz falan deniyor. Ama genel anlamda işte 3, 4, 5, 6 yaş normal karşılanıyor. 10 yaş, 15 yaş biraz anormal karşılanıyor. Daha farklı yaşlar, daha farklı ilişkilerin neticesinde oluşuyor. Sizin için buna tıbbi olarak ve görmüş olduğunuz mesleki tecrübenizde en sağlıklı oran nedir?
Valla, evet, kadınlar biraz daha geç, daha erken çöküyorlar doğum dediğiniz gibi.
Erken de olgunlaşıyorlar tabii.
Ama erkekler de daha geç olgunlaşıyorlar.
Doğru.
Bence yaşıt olmak gerçekten bu yönde birbirini tolere ediyor gibi geliyor. Ama 3 yaş, 4 yaş, 5 yaş bunlar rahatça kaldırılabilecek şeyler. Ya ben 5 bilemedin 6'ya kadar normal diye düşünüyorum. Hani bir iki yaş büyük, kadının büyük olması da belki tolere edilebilir bir şey. Ama daha uçuk yaşlar, bir 15 yaş, 20 yaş. Şimdi düşünsenize kadın 40 yaşında, adam 60 yaşında. Ondan sonra bu koyduğunuz zaman şimdi birisi 20, birisi 40 olduğunda çok problem yaratmıyor. Çünkü şimdi kadın 20 yaşında tam en cıvıl cıvıl olduğu zaman, erkeğin de 40 yaşında zirvede olduğu zaman. Ama araya üstüne bir 20 yaş koyduğunuz zaman fizyolojik olarak erkeğin çöküşe geçtiği zamanlarda kadın 40 yaşında en olgun zamanını yaşıyor. Bu sefer de başka problemler çıkıyor. İşte seks problemi, cinsellik problemi, aldatma problemleri çıkıyor.
Genelde böyle bir şey vardır Hülya Hanım. Bu aradaki yaş farkı çok olduğu zaman ilk akla gelen şey hep cinselliktir. Benim bununla ilgili birçok arkadaşım var. Ya toplum diyor o kadar diyor soyut şeylerle uğraşıyor ki diyor. Kendisi böyle bir evlilik yapan bir arkadaşım anlattı. Bir kere böyle bir hiçbir sorun yaşamadıklarını, hatta erkeğin belli bir yaşa kadar bunu sağlıklı bir şekilde sürdürdüğünü söylüyor. Neden toplumda direkt olarak böyle bakıldığında hemen cinsellik konusunda yetersizlik boyutu oluşuyor? Yani bu mesela dünyada da var mı ya da sadece ülkemizde mi var?
Bilmiyorum dünyada var mı, o konuda hiçbir araştırmam olmadı. Ama mantıken bir kere baktığınız zaman her şeyden önce cinsel performansını bırakın. İşte kalp damarlarımız, beyin damarlarımız, vücudumuz eskiyor bir kere.
Hı hı.
20 yaş farkta düşünün, birisi işte 1000 metre koşacaksa diğeri 100 metre koşabiliyor.
Hı hı.
Tamamen cinselliğin dışında baktığımız zaman, uzmanlığın dışında da bakın.
Anladım.
Yani bir vücut yapısı eskimiş oluyor, damarlar eskiyor, her şey eskiyor ve hastalıklar başlamış oluyor. Bu yönde bile baktığınız zaman problem.
O yönden bakıldı
Tabii ki cinsellikle sonuçta damarlardan oluşan bir şey olduğuna göre oradaki damarlar da eskiyor.
diyorsunuz.
Gayet mantıklı bir şey.
Doğrudur tabii ki. İtirazım yok.
Biraz önce yalnız seyircimizin bağlanmasında
Yok, seyircimizi boş verin. Şey değil, mesele değil o.
ama aslında söylediği güzel bir şey vardı.
Yani evet.
Yani orada bu evlilik öncesindeki sorumluluklar ve hazır olmayla ilgili bir şey de vardı. İşte ütü yapmıyor diyor mesela. Çünkü genç kızımız o kadar hava şeyde ki hayal dünyasında.
Biraz evvel sizin söylediğiniz olay aslında altın tepside
Evet. Yani o kadar hayal dünyasında ki evdeki gibi her şeyin ona sunulacağını. Bak, mesela ben bazen soruyorum. Peki evlendiğinde kim yapacak bu işleri? Dediğimde hizmetçim olacak diyor karşımdaki genç kız. Peki nasıl olacak diyorum.
majesteleri.
Zengin birisiyle evleneceğim diyor. Yani o kadar gerçek dışı şeyler düşünebiliyor ki gençler.
Evet.
O bir evlenince bir eşinin değil sadece kendi ütüsünün de yapması gerektiğini, işte evinin evet belki genel temizliğini birisinin yapacağını ama küçük temizliklerini kendisinin yapacağını, her gün evinde birisinin olmayacağını, yemeğini yapacağını, işte ortalığı süpüreceğini, balkonunu yıkacağını, bunların hiç farkına varmadan evlenen veya böyle düşünen bir dolu genç kızımız var.
Ama yeni kuşak kadınlar darılmasınlar ama ben de bu konuda fikrimi söyleyeyim. Bu var ama. Yani mesela ben geçen bir muhabbette söyledim. Ya işte gömleğim ütüsüzdü, hay Allah dedim. Evli olsam şimdi ne güzel eşim ütülerdi. Hemen direkt olarak yüzlerce muhabbet. Sen ütü için mi evleniyorsun? Ya ben ütü için evleniyorum demedim ama evlendi eşimin bunu ütülemesi kadar normal bir şey yok. Sırf eşim mi ütüleyecek? Ütülerse ütülesin yani, zor mu gelecek bu işler? Birdenbire böyle çok görev bölümü yapılması da çok yanlış. Evet, karım ütüleyecek.
İki taraf da ütüleyebilir.
Ben ütülemeyeceğim, karım ütüleyecek. Var mı diyeceğin? Evet. Ben çünkü ütü yapmasını bilmiyorum. Erkeğim çünkü öğretilmedi. Kadın ütü yapması biliyorsa ütülesin. Yani burada bu kadar çok refleks göstermek de gerekmiyor. Erkeğin de kendi aktif görevleri vardır. Kadının da aktif görevleri vardır. Çok böyle bu konularda görev paylaşımı parlamamak gerekiyor aslında.
Hı hı.
Herkesin evlilik içerisinde, ev hayatında değişik görevleri var.
Tabii ki canım, tabii ki. Yani birisi yemek yapar, birisi ütü yapar, ne bileyim özellikle çalışılan ailelerde iki tarafta çalışıyorsa bir şeyleri bölüşmek zorundasınız. Aslında bu zul olarak düşünülürse insanı rahatsız eder. Ama mutfakta iki eşlerin düşünün, yorgun argın gelmişsiniz, birbirinizi özlemişsiniz. Mutfağa birlikte giriyorsunuz. Bu bile bir zevktir aslında. Birisi salata yaparken öteki başka bir şey yapıyorsa orada bir yandan da sohbet etmeye başlarlar. Ama tabii çocuk varsa o da bir yandan çekiştirmeye başlar. O benle ilgilenin mesajı verir. Bu sefer de birinin ona gitmesi gerekir.
Aslında herhalde bu dönemde biz bayanlar birçok şeyin üstümüze kalmasını ve bu sorumluluğun bize ait olmasını istemiyoruz herhalde. Yani ütü.
Evet, yeşim bozulmuş söylediklerinize.
Yok hayır, hani neden böyle söylüyoruzu düşündüm de hani ütü sadece benim değil tepkisiyle giriyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Sen sadece ütü için mi evleniyorsun diye sorulurken hani aslında orada sadece ütü mü? Yani yeri gelir bir bey de ki çok güzel yemekler de yapabilir. Yemek yapamasa bile salatasını yapar.
Tabii.
Hani en azından masaya onu getirebilir.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Ama sadece bir ütü senin ya da işte bulaşık senin, hani bunların hepsi zaten artık makineler yapıyor da hani o yemeği senin yapacak olman ya da evin her şeyinden sorumlu olmak artık herhalde sorumluluk hissiyatı bize biraz ağır geliyor. Hani hiçbir şey benim sorumluluğum olmasın ama ben her şeyi yapabileyim.
Her şeyden sen sorumluysun.
Ama ben istediğim için yapabileyim duygusu var herhalde. Artık annelerimiz gibi değiliz.
Ama sonuçta bir şeylerin yapılması gerekiyor.
Evet.
Ama çünkü annelerimizin en yıpranmışlığı var, işte babamızın annemize yapmış olduğu tavır davranışlardan annemizin belki yapmadığı isyanı belki de bizler yapıyoruz gibi geliyor bana. Hani altın tepsi de bize sunuldu. Biz de karşı taraftan da aynı şeyi bekliyoruz. Belki babamızın canını okuyamadıysa annemiz, biz canını okumayı tercih ediyoruz gibi geliyor bana.
Peki o zaman şöyle yapmak lazım. Ben mesela bu tarz gelen çiftlere onu yaptırıyorum. Ondan sonra evde iş bölümü yapın. Bir kere iki tarafta diyorum birbirinden habersiz severek yaptığı işleri bana getirsin. Ha, bazen öyle güzel listeler geliyor ki işte birisi yemeği yapmayı severken ötekisi ütü yapmayı seviyor. Ha, o zaman paylaştırmak çok kolay oluyor. Bazen mesela ikisi de yemek yapmayı seviyor. O zaman diyor ütü yapmayı, ütü ortada kalıyor. Ütü yapmayı seven yok. O zaman birisi fedakarlık edecek.
Ona da bir çözüm.
Birisi bir şeyden fedakarlık ederken ötekisi de bir başka şeyden fedakarlık edecek.
Valla ben eve gittiğim zaman yani yemin ediyorum ayakkabılarımı çıkardığım zaman oturup uzanıp televizyon seyretmek istiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Karşınızdaki kadın da onu yapmak istiyor.
O yani işte
Hepimiz birden yaparsak olmaz diyecek şimdi. Her birimizden biri yapmalı.
yani o da uzanır, otursun, tamam oturalım.
Nereye kadar ama?
<laughs> İşte nereye kadarsa nereye kadar.
Vallahi.
O zaman da mesela bir vakamda öyle demişti. Ya hiç problem değil. Yani benim her türlü ihtiyacımı karşılasın, şey yapsın.
İyi. O bir koltuğa, ben bir koltuğa.
Ben finans kısmını sağlarım. Yaptırsın.
Ha, o güzel.
Bu da var.
Evet.
Ama onu yaptırmak istemeyenler de var. Kendisi yapmak isteyenler de var.
Ha, o da var. Mesela ben şimdi Karşıyaka'da biliyorsunuz çok fazla böyle ev yemekleri falan yapan yerler var.
Evet.
Artık yeni yeni çok çok şeyler, yerler açıldı. Çok da güzel yapıyorlar. Ondan sonra bazen rastlıyorum işte iki kişi akşam yemeği olabilecek bir şey alıyor. Eve götürüyor, onu ısıtıyor, masaya koyuyor. Yani mesela bazen de sohbetlerimizde oluyor. Ya evde oturup uğraşsa işte ocağıydı, yemeğiydi, şeyiydi, etiydi, şeyiydi, sebzesiydi derken daha pahalıya mal oluyor.
Daha pahalıya mal olacak.
Ben ona vereceğim zamanı diyor, eşime veriyorum diyor. Ha, mantıklı mı? Mantıklı. Ama evde bir şeyleri pişirmek bile bazen insana bir mutluluk verir.
Ev havasını yaşatıyor değil mi? Sonuçta otel gibi.
Kadının gönlünü alınca canım, aşkım, hadi şu gömleği bir ütülesem bebeğim dedim mi zaten o gömlekte tek çizgi kalmaz. Biraz da 2-3 böyle laf ettim mi, gönlünü aldım mı tabii yani bunlar da lazım.
Kulağa hoş gelen sözcük.
İşte o veriş şekli diyoruz ya, işte bir şeyi şuradan kalpten vermemiz başka, bir de al şunu ütüle demek başka.
Tabii. Yok canım, olur mu öyle yani o ütülemek zorunda değil ki, o boyuta gelirse ütülemez tabii.
Yani
Ben de olsam ben de ütülemem.
Yani canım bebeğim diyerek yaptığınız bu şeyin arkasından ters bir şey yapmıyorsanız, birbirini hani örtüşüyorsa
götürmüyorsa.
Yok.
problem yok. Çünkü öbür türlü lafla peynir gemisi yürümez der.
Bir kere öyle emir yok.
Çıkar işin içinden.
Emir kipli konuşmak herkese ters gelir. Yani al bunu ütüle ya da şunu yap falan olmaz. Ama yani o yüzden o görevlerin bölümü iyi paylaşıldığı zaman bence evin içinde bir problem çıkmaz.
Evet.
Sen mi ütüleyeceğim, ben mi ütüleyeceğim boyutu bence konuşulmadan ütü otomatikman gitmesi gereken tarafa doğru gidiyor zaten.
İyi paylaşılmalı ama şu da var. Ben mesela bazen hani ben değil de annemi mesela hani bana aktardı. Ya işte komşunun eşi balkonu yıkıyordu. Vallahi böyle içim acıdı diyor mesela. Ay anne niye için acıdı? Çünkü hani bir erkeğin hani bir Yakışmayan bir şey.
Ya annen ne kadar tatlı insanmış ya.
Nasıl yani? Ay yaptırılır mı o?
<laughs> Valla süpersin.
Hani ben mesela diyorum ki evet ne olur yani yapabilir. Sonuçta eş yapacağını o yapmış. Aa, yakışmaz.
Baban da şanslıymış ya maşallah.
Babam çok şanslıydı.
Vallahi.
<laughs>
Mesela bir şeyden danışanımda da şöyle şey yapmıştı.
Çok harika.
Hülya işte çamaşır asma meselesi. Mesela bayan diyor ki ben fıtığım varmış ne varmış iplere yetişemiyorum diyor. Asamıyorum çamaşırı. Uzanmamam lazım. Yani bir çamaşır asıverse ne olur? O da diyor ki bak evin içinde her şeyi yaparım ama evin dışında
Evet, değil mi?
Yok, bel fıtığı varsa asılır canım.
sabunu yapmam. <laughs>
O da ya vicdansızlık yani. O da insanlığa sığmıyor.
Ama karşıdan bakan onun eşinin bel fıtığı olduğunu bilmiyor ya.
Olur mu canım? Ben biliyorum ama.
O rahatsız oluyor beyefendi.
Yok, olmaz o ya. Öyle bir şey, öyle düşünüyorsa yanlış düşünüyor yani.
Ama şöyle bir şey oluyor. Bak gene çözüm üretiyorum.
Sağlık varsa.
<laughs>
İçeriye askı.
Hayır, dışarıdaysa bile yani ikisi birlikte olur da o hani silkeler verir, o da asar yani.
Ya da ikisi balkona çıkar, karısı
Yeter ki istesin.
İşte çözüm.
şöyle yapar. Ah bir bel fıtığım var, bel fıtığım.
<laughs> En azından mahalleye
Evet.
Ya da şey, karın bel fıtığı.
duyurur.
Mandallara. İçini rahatlatacaksa yani.
Bak ama çözüm bulmak istersen buluyorsun.
Evet.
Ya şimdi nasıl öneriyor? İşte ikisi bir çıkarlar yaparlar. Önemli olan çözmeye niyeti olmak.
Evet, kesinlikle.
Niyet önemli. Hep en başından beri onu diyoruz aslında. Konuşabilmek çok önemli.
Evet.
Yani hiçbir şeyi de ya bunu da konuşmaya gerek yok dememek gerekiyor. Ama konuşulduğu zaman en azından karşı tarafın fikrini de öğreniyorsunuz.
Evet.
O yüzden iletişim çok önemli.
Yani sonuçta karşı taraf müneccim değil. Mesela evlilik öncesi sadece biz gençleri ele aldık ama iki tarafın aileleri de çok önemli.
Evet.
Yani o şimdi bakıyor işte Hülya Hanım diyor şöyle şöyle yaptılar diyor mesela. Şimdi ne demek bu diyor. Bana soruyor. Acaba ne demek istediler diyor. Peki diyorum niye onlara sormuyorsunuz? Yani siz böyle bir şey söylediniz ama ne demek istediniz? Ondan sonra ya yanlış anlarlarsa diyor.
Peki.
Bir de insan yakıştıramıyor kendine o soruyu sormayı da. Bir de öyle oluyor. Biraz açık
Evet.
Evet.
olmak lazım aslında.
Süremiz tamamlandı. Çok teşekkür ederiz.
Öyle mi?
Evet, Hülya Soydan'la birlikteydik. Diyalog Psikolojik Danışmanlık Merkezi kurucusu. Psikologumuzla birlikteydik. Bugün yine güzel bir konu işledik. İnşallah bu konudan da özellikle Denizli'den arayan izleyicimiz zaten feyz almış. Diğer izleyicilerimiz de feyz almışlardır. Şimdi yine güzel bir restorana gideceğiz ve restoranda yapılan bir piliç spesiyeli izleyeceğiz. Karnı aç olanlar için de özellikle sakıncalı seyretsinler. Şöyle yarım gözle seyretsinler. Çünkü menü hakikaten çok güzel. O görüntülerin ardından Ege Haber farkıyla haberlerimize bağlanıp ikinci bölümde tekrar stüdyomuzda sizlerle birlikte olacağız.
Ege Televizyon'un sevgili izleyicileri.